Hekimlik büyük sorumluluğu olan bir meslek. Meslek olmanın ötesinde insan hayatıyla ilgili üstlenilmiş bir sorumluluk. Hekimler tıp fakültesinden mezun olur olmaz hastalarıyla baş başa kalırlar. Meslek hayatları hastalarla ilgili riskli kararlar almakla geçer. Hekimler hastalar ve hasta yakınlarıyla yaşadıkları iletişim kazalarıyla karşı karşıyadırlar. Meslektaşlarıyla yaşadıkları anlaşmazlıklarla da. İşte hekimler bu ilişkiler içerisinde hastalarını tedavi ederler. Hastalarının acılarını dindirmeye çalışırlar. Hekimlerden soğukkanlı ve güçlü olmaları beklenir. Hasta yakınlarına destek olmaları da. Hekimlik dünyadaki en kutsal ve büyük sorumluluk isteyen meslektir. İyi, doğru ve fedakar olmak sorumlulukları olmuştur onların. Evet, hekimin fedakar olması beklenir. Hekimin kendi ailesi ve sevdikleriyle geçireceği zamandan hasta ve yakınlarına ayırması da. Bu kutsal meslek sevgi, saygı ve en önemlisi de güven içerir. Hekimden hastanın o an ihtiyacı olan her şeyi hissederek en zor tedavileri dayanılası kılması beklenir. Hekimlik profesyonel yaklaşım, sürekli eğitim ve mesleki takip gerektirir. Hekimlik mesleği bunların hepsini aynı anda yapmayı gerektirir. Sağ olun, var olun. on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.